Nazire Gelin'in salonu yeşil duvarları ve bohem dekorasyonuyla cıvıl cıvıl. Antresit rengi L kanepe renkli kırlentlerle hareketlendirilmiş. Yıldız formundaki kağıt lambalar lambader ayağı tavana asılarak farklı bir ambiyans oluşturulmuş. Metal ayaklı masif masa ve haziranlı sandalyeler salonun tarzına uygun. Ahşap kasalı şömine salona sıcaklık katarken üzeri dresuar gibi kullanılarak aksesuarlar sergilenmiş. Keten tüller ve koyu krem rengi fon perdeler kumaş seçimi olarak doğru. Ancak fonların rengi kanepeyle pek örtüşmüyor. Gelinimiz duvarlarında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Yeşilçam ve Hollywood yıldızlarına yer vererek tatlı bir köşe yaratmış. Son olarak rustik tarzdaki kütük lambalarla muz lifi minderleri salona yakıştırdığımızı belirtip sahneyi gelinlerimize bırakıyoruz.
Evet hanımlar, salonum için yorumlarınızı bekliyorum.
Köşede sarkan yıldızlar ne? Yani anlamı var mı?
Ee, onun e, bir anlamı yok.
Ne ifade ediyor?
Ben onları bir markette görmüştüm. O normalde bir kağıt.
Hı hı.
Böyle katlıyorsun, o şekli alıyor zaten direkt.
Işıklı bir de galiba.
Aynen ışık, ışığını da biz koyduk içine. Yani orası zaten hani görüyorsunuz zaten hani yeşil, hani kaktüs falan var. O köşeyi de öyle istedik.
Hı hı.
Bizim gözümüze güzel.
Bence hiçbir köşenin anlamı yok zaten.
Nasıl bir anlamı yok?
Yani her köşe çok farklı.
Benim mesela gözümü yormuyor. Mesela ben burada oturduğumda hani rahatım. Hani huzur içinde oturuyor.
Bir kafe ortamı gibi zaten.
Ya ben kafe ortamlarını da seviyorum yani.
Bu ev sizin mi, kira mı?
Bu Kira.
Anladım. Ben buraya baktığımda bir poster görüyorum, bir sanatçı posteri görüyorum.
Evet. Eşimin arkadaşı hediye etti. Bunu normalde ben takmayacaktım.
Acaba salonda mı olması gerekiyordu kocaman?
Yani salonda hani güzel duruyor yani.
Ne anlam ifade ediyor sizin için?
Tabii ki de siz böyle...
Burası sizin e, misafirlerinizi ağırladığınız en güzel yer sonuçta.
Evet. Evet.
Ben burayı gördüm, neden görmeliyim acaba? Bunun yeri salon mu? Oradan geçiyorum.
Yani bana gelen misafirler, arkadaşlarım falan benim evimden mesela hiç gitmek istemiyorlar. Çünkü burayı, hani bu ortamı çok seviyorlar mesela. Hani arkadaşlarımız gelir eder. Hani onların mesela gidesi gelmez bu evden.
Ama sonuçta nereye gidersek, aa ne kadar güzel diyoruz, hani ayıp olmasın falan da diye.
E, tabii.
Oradan geçiyorum, tamam büyük.
Yani ayıp olmasın derken yani
Yani tabii ki de kötü bir ev demiyoruz gittiğimizde. Yeni bir misafirliğe gittiğimde bu masayı beğenmezsem, aa ne biçim masa? Öyle demeyeceğim sonuçta.
yani
Oradan geçiyorum, tamam kocaman bir masa. Köşe koltuğa bakıyorum. Yani beş kişi zor oturuyoruz. İki kişi daha gelse nereye oturacağız? Arkadaşlarınızla yarınız masada, yarınız burada oturuyorsunuz herhalde.
Ha, bu koltuk yeterli olur mu sana?
yani burada yo burada tekli koltuk.
Burası çok büyük çünkü yani bir oturma grubu alabilirsin.
Mesela burada tekli koltuk gibi yani tekli koltuk. Bunu mesela hasır puf var. Onun ayaklarını uzatabiliyorsun. Hani değişik bir ortam hani benim evim.
Yani burası size yetiyor.
Hani bize yetiyor. Bize gelen misafirlere de yetiyor yani. Hani ve biz de hani biz bu evin içinde
Herkes böyle yan yana.
Sıkış tepiş oturuyor herkes.
huzurluyuz.
Yani Rabia ile konuşacağım zaman böyle konuşacağız herhalde biz
Böyle aynen.
Yani oturmak isteyen masada da oturabilir yani.
veya böyle konuşacağız.
O zaman da çok ayrı olmuyor musunuz?
Evet, ben neredeyim, sen neredesin mesela.
Biz senin evine geldiğimizde aramızda böyle üç metre mesafe mi olacak?
Yani üç metre mesafeli oturabilirsiniz, öyle söyleyeyim size.
Yani üç metre De yani nasıl bir, bir salon o öyle?
O kadar büyük mü salonun? Çok büyük herhalde salon.
Biraz büyük, evet.
Ben halay çekmeyi çok seviyorum.
Yani
Böyle halay
O zaman
evet, çok güzel halay
çekeriz burada.
orada hep beraber bir halay çekeriz
çekebiliriz.
Aynen.
Bize üç ayak öğretirsiniz.
hanımlar.
Ha, öğretirim tabii ki.
Üç ayak var. Çok güzel açarız, üç ayak oynarız salonumuzda.
Öğretirim kesin.
Gayet müsait salonum. Yani devam edecek olursam e, bu masa geliyorum buraya. Bunları koymuşsun.
Evet.
Yani suplayı masada da görmek isterim.
Aynen.
E, burada mumlar değişik. Birisi daha az yanmış. Yani bu nasıl, ne olmuş bu
O,
Bu ne?
böyle?
o mumu benim eşim yapıyor mumları.
Bunu yapamadı galiba.
Tamam ya bu ne?
Onu yaptı ama arkadaşımız onu bozdu.
Ama kaldırabilirdiniz.
Yani ben kaldırmak istemedim.
Kaldırsaydın.
Evi doğalında bırakmak istedim.
Yani bunu az yapmış, bunu çok yapmış.
İşte ben kaldırmak istemedim.
Öyle mi?
Evi doğalında bırakmak istedim.
Bu ne peki?
O da mum.
Eşim yapıyor dediğiniz zaman marka gözüküyor
Bu da mı mum?
Hayır, bunu alıyorsun.
burada.
Hani şunu alıyorsun içine sonra mum yapıyorsun ya.
He. Şöyle bakar mısınız?
Evet.
Çok komik geldi bana.
Nesi komik geldi?
Yani eşim yapıyor diyorsunuz, altında kocaman bir marka yazıyor.
Hani şimdi dur bir dakika.
Bilemedim.
Şimdi sen bunu nereden alırsın? Şu camı.
Bir içini yapıyor, evet. Camını alırım ama içini görünce bilemiyorum.
Camı, camı alırsın. İçine mum yaparsın. Belki de hiç izleme. Hani bilme, bilmiyorsan tabii işte hani boşu boşuna konuşmama gerek yok.
Mum yapmayı tabii ki bilmiyorum. Daha önce yapmadım.
Cam ocağında cam mı eritelim yani? Ne istiyorsun?
Hayır, direkt altında markayı görünce ben şaşırdım açıkçası.
Yani senin için markayı maalesef çıkartamadım. Kusura bakma ya.
Zaten markayı çıkartmanız gerekiyor. Ben aldığımda şöyle göstereyim size.
Kullanıldığı zaman evet kesinlikle etiketle evde eşya
Bu nedir yani böyle? Etiketle bunlar da mı var?
Hiç
kullanılmaz.
Ben geldiğimde
yıkanmadı mı bunlar?
Niye?
yıkıyorum. Etiketle mi kullanıyorsunuz siz?
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun etiketinde ne var ki?
Etiket, ambalaj yeni açılarsın.
Tamam ama tamam öyle de şimdi bu bu bir kutu halinde bunu alıyorsun değil mi?
Kıyafet giyersen sen etiketi çıkarmıyor musun?
Aldım bunu kutu halinde. E bunun altındaki etiketini niye çıkartırsın ki sana? Ben bununla mum yapmışım. Ben bununla yemek memek yapmıyorum ki.
İyi de etiketiyle duruyor.
Ama bak şimdi etiketiyle durabilir ama bu beni rahatsız etmiyor. Çünkü ben bununla mum yapıyorum.
Çok tuhaf.
Ben bunun içinden yemek yemiyorum.
Yemek yemeseniz de bunun altında etiketi duruyor.
İşte. Yani beni rahatsız beni rahatsız etmiyor.
Yeni alınan bir şeyi çıkartırsın.
Seni demek ki rahatsız etmiş veya veya şu an konuşmak için konuşuyorsundur yani.
Ya ben alırım. Etiketiyle siz kullanıyor musunuz etiketi?
Hayır, ben direkt zaten yıkadığım için
Hayır.
Evet.
soyuluyor suyun altında.
Yani evet. Bir makineye atsan zaten çıkıyor.
Tamam ama ben size şöyle demek istiyorum hanımlar. Şimdi siz bunları alıp yemek olarak bir şey mesela yemek, su bardağıdır falan filandır. Ben bunu mum yapmak için kullanıyorum. Yani benim bunu yıkamama gerek olmuyor. Çünkü ben bunun için mum yapıyorum.
Nazire Hanım, her şeyin kolayına kaçıyorsunuz.
Peki bunlar
Her şeyde bir cevap veriyorsunuz.
Ben hiçbir şey...
Ben bir şey demek istemiyorum
Ben...
Hayır, mesela
yani daha
Bence sen de
bu
fazla.
yorum yapmak için konuşuyorsun yani.
Yani ben öyle
Nezire Hanım,
Aynen.
düşünmüyorum.
mesela bu çok kirli ve bitmek üzere. Bittikten sonra yıkamadan bir daha mı mum yapıyorsun?
Tamam bittikten sonra. Hayır tabii içine yıkıyorum ediyorum.
E tamam, bunu açın o zaman bir zahmet şöyle yapıp da açın
Hayır o sizi şu an niye o kadar rahatsız etti
Görünmeyen
Yani
ki?
yani.
etiket
etiketli ürün çok saçma.
Yok hayır ama
şöyle görünmeyen etiket Nazire Hanım'ı zaten rahatsız etmez. Şu görüntü rahatsız etmiyorsa.
O ayrı bir şey
Bence de yani bu
ya o etmiyor.
zaten.
O çünkü mum, o mum hala yanıyor.
zaten daha berbat.
Hani ben evimin doğallığını bozmadım.
Ama kötü görünüyor. Mum yakarsın huzurlu hissetmek için.
Mumların kalmasını istedim.
Ben bunu böyle görsem hiç de huzurlu hissetmem.
Siz bu evde konuşacak hiçbir şey bulamadınız hanımlar. Kalktınız şuradaki muma taktınız.
Konuşacak çok şey var.
Eminim sizin evleriniz de böyle luxury luxury'dir yani.
Konuşacağız. Hiç hayır.
Evet.
Benimki gayet spor ve güzel bir ev.
Benimki luxury bir ev.
Geldiğinde de görürsün. Ben öyle diyorum.
Üzerinden de belli olduğu gibi.
Ama onun da öyle duruyor işte.
Benim de öyle ama ben spor kullanıyorum.
<laughs>
Aynen.
Karman çorman bir salonu zaten. Mumları tabii konuşacağız. O da onlar gibi hem yarım hem kirli, yanık bir şeyler yani karma karışık şeylerdi. Hiç beğenmedim. Eşi yapmış, güzel olmuş ama saçma duruyor bence, anlamsız.
Yani kimse cam hoca anlatacağım erit demiyor ama bir etiketini de çıkartırsın. Bir mont aldığımda nasıl olsa etikete bakmıyoruz diye montla mı geziyoruz? Veya tabak aldığında etiketlerle dolaşmıyorsak masamın üstünde de misafir ağırladığım yerde de etiket olamaz bence.
Yani ben perdelerden konuşmak istiyorum. Açıkçası pek uygun bulamadım renklerini. Yani bu koyu bir koltuk seçmişsin.
Evet.
Açık bir odan var şu an. Ee, avizelerinle bütünleşmemiş gibi.
Yani ben, ben yani zaten evin içi şey olduğu için perdelerimi sade düz istedim ben.
Biraz daha sade.
Perdeler ütülenmemiş sanırım.
Arka yüzü deri. Hani o yüzden ütüleyemiyorum.
Bayağı karışık görünüyor.
Ama ona göre bir şey seçebilirdin. Kuru temizlemeye gönderebilirdin.
O kadar da kırışık değil yani kızlar. Çünkü deri olduğu için o bir kalıp halinde duruyor şu an.
Yukarıları mesela çok tuhaf duruyor.
Peki bu o fon zaten.
Düzenli durmuyor. Bayağı karışık.
Her şey bir karışmış bu salonda.
Evet, bayağı karışık.
Buraya bakıyorum, burada kalıyorum. Buraya bakıyorum, burada kalıyorum. Buraya bakıyorum, aa buraya böyle bir inceleyeyim.
Hayır şu an burada oturduğunda ne...
Bir sade sade oturamıyorum.
Hayır hayır bak şimdi tabii. Burada oturduğunda ne hissediyorsun mesela? Hani boğulma hissediyorsun.
Kalabalık boğulma hissi. Evet.
Sizler ne hissediyorsunuz?
Ya bana aşırı geldi.
Bana da çok karışık geldi. Özellikle şu saat dikkatimi çok çekti. Nasıl bir saat o, anlatır mısın? Guguklu saat galiba.
O saat, evet o guguklu saat. Ee, saat mesela diyelim altı oldu. altı kere ötüyor. Kuş çıkıyor.
Sıkılmıyor musun altı kere guk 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 guk?
Gugu. Öyle çok öyle çok bir sesi çıkmıyor. Ama evin tabii ortamını çok
Peki tam gece on ikide on iki kere mi ötüyor?
şöyle hanımlar, e, içerisi karanlık olduğunda, ışıklar yanmadığında o ötmüyor. He,
En azından
Hı, akıllı kuş.
özelliği aynen.
güzelmiş.
Akıllı kuş demek ki.
Şömineyi de soralım. Bize yaksaydınız keşke, kahvelerimizi orada içseydik.
Şömine. Hanımlar inanın ki çok yakmak isterdim ama e, büyük ihtimalle bacasında sıkıntı var. Hani biz yılbaşında bile yakmak istedik ama yakamadık. Hem de mahvediyorduk az kalsın orasını.
Dekor olarak içine koyabilirdiniz aslında.
Dekor olarak evet koyabilirdim de. Yani boş.
Böyle odunlar koyuluyor, kütükler koyuluyor. Çok şık dururdu bence. En azından boş durmazdı
Yani
Evet, böyle boş durmuş.
içi.
Bence yakmadan önce bir temizleyebilirdin.
yani ben
Evet, ayrıyetten.
Ve kirli.
orasını ben temizliyorum ama rüzgar estiği için alt, hep o bacadan dökülüyor.
Kullanmıyorsanız bacayı kapat.
Ama açtıracağız bacayı, biz onu kullanacağız.
Kapanmıyor mu bacası?
Onun boş boşuna mı orada duruyor?
Ben bir de halılarından bahsetmek istiyorum. Üç farklı tarzda halı kullanmışsın.
Evet.
Evet.
Onun yerine altı metrekare bir halı atsaydın veya birini tercih etseydin aynı tarzdan. Neden böyle tercih ettin?
Evet, post, hasır, normal.
Yani şöyle e, ben nasıl desem size, yatak odamı zaten göreceksiniz. Orada mesela Halı flex var. Ben burayı da öyle bir şey istedim.
Hı hı.
Ama eşim benim halı çok sevmiyor evin içinde. Ben de işte o tüylü halıyı aldım, oraya koydum. O köşeye de orası hani kaktüsler falan var ya hanımlar.
Hı hı.
Ona da orasına yakışacağını düşündüğüm için onu işte almıştım internetten.
Üniteni ben çok beğendim. Çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim.
Ee, masanla da uyumlu gibi.
Evet. Masa,
Evet.
Bu masana da uymuş.
evet, masa da güzel.
Gayet güzel. Ben üniteni de çok beğendim. Ne kadar aldınız onu?
Üniteyi valla o on dokuz bin lira.
Bu güzel halılarının fiyatı ne peki?
Halı e, ona dört yüz, dört yüz T L'ye almıştım internetten. E, bu peluş halıyı da e, sekiz yüz liraya almıştım.
Hı hı.
Çizgili olan halıyı da bin iki yüz liraya almıştım.
Duvarlara boya yetmedi galiba. Buralarda dalgalanmalar görüyorum.
Duvarlara,
Orada klima var sanırım.
evet.
Klimanın altında bir su mu akmış orada böyle bir iz kalmış gibi.
Klimanın altından evet biz onu denedik, açtık, oradan işte öyle aktı. Hani o,
Yani orası öyle, orası öyle. Hep de bir bahane, bir bez alıp silebiliriz mesela.
aynen.
Biz geliyoruz.
Ama o işte o orada artık leke kaldığı için tekrardan boyanması gerekiyor.
Bilmiyorum.
Hani tekrardan boyanması gerekiyor.
Ya her yer her yerde. Bu taraflara bakıyorum gene böyle dalgalanmalar mevcut. Bu tarafa bakıyorum. Buralarda da sular mı akmış? Oralardan ne damlamış?
İşte buradan bir yerden bak şurada bir boru var. Ya oradan su geliyor. Hani ev sahibimiz de bizim hani sıkıntılı biraz ev sahibi.
Damla damla bir sürü.
Mesela biz burayı boyatırken bile bize mesela hani bayağı şey söylendi etti. Hani biz zar zor böyle boyadık.
Bir rötuş boyası yapabilirdiniz mesela.
İşte yapacağız ama şu an ikimiz de çalıştığımız için hani vaktimiz olmuyor.
Yani siz diyorsunuz ki ben çalışıyorum, burayı böyle yapamıyorum, buraya boya yetmedi, burada klimaya su aktı, evet öyle oldu, şömineden o aktı.
Hı. Yani size ben şöyle söyleyeyim kızlar.
Aa, normal olması.
Siz şimdi böyle şeyleri...
Nazire Hanım, böyle pat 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 cevap veremezsiniz. Bizim yorumlarımıza saygı duymak zorundasınız.
E siz bana pat pat cevap... Ben saygı duyuyorum ama siz...
Biz eleştirmeye geldik.
Yok, saygı duymuyorsunuz.
Siz bana pat pat cevap verdiğiniz için hani kusura bakmayın da ben de kendimi ve evimi savunmak zorundayım.
Dinlemeniz gerekiyor. Lafımız bitsin, dinlemeniz gerekiyor.
Evet, lafımız bitmeden cevap veriyorsunuz.
Tamam bakın ben sizi dinliyorum. Bak ben sizi dinliyorum. Siz soruyorsunuz ben cevaplıyorum. Ama şimdi siz benim evimi eleştirirken e, ben de evimi savunmak zorundayım hanımlar. Kusura bakmayın bu sizin için de geçerli.
Tam bir şey söylüyoruz, daha cümlem bitmeden belki başka bir şey daha söyleyeceğim. He öyle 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 diyor. E ben bırak onu söyleyeyim sonra başka bir şey geçeyim de sen toparla ondan sonra cevap ver. Hiç bana sıra gelmedi.
Şu avizelerin fiyatlarını söyler misin?
Yemek masasının üstündeki avize bin beş yüz lira. Bu da sekiz yüz liraya aldık.
Peki koltukların ne kadar?
İyiymiş.
Koltuklarım, benim bu koltuğum e, ben Tekirdağ'da oturuyorken orada yalnız yaşıyordum ben. Hani gerek duymadık almaya çünkü biz hani ev almayı düşünüyoruz zaten.
Hı hı.
Yani eşime de masraf yaptırmamak için çünkü ben evlenirken e, benden kayınpederim de aynı şekilde eşim de hiçbir şey istemedi. Ben de onlar masraf yapmasın diye hani gerek yok hayatım dedim. Zaten var, yarın öbür gün kendi evimiz olduğunda evimize göre her şeyimizi alırız.
İyi
Öyle
Güzel bir
düşünmüşsün.
düşündüm.
Evet.
davranış bence de.
Lambaderini çok beğenmiştim.
Güzel olmuş.
Fiyatı neydi onun?
Onun fiyatı valla onu da ben evden getirdim. Onu bana bir arkadaşımın e, annesi vermişti. Al benden sana hatıra kalsın. Yani o, o hediye yani.
Güzelmiş.
Evet, o güzelmiş.
Duvarına uymuş.
Perdelerin fiyatı?
Onlar Bakırköy pazarından aldım parçacıdan. Hepsini parça parça halinde. Çoğu zaten evdekilerin hepsi öyle. Fonlar epi topu böyle beş yüz lira tutmuştur. Tüller de dört yüz lira falandır diye
Bayağı uygun.
Biraz evet
hatırlıyorum.
Çok
Çok uygun.
uygun,
çok iyi.
Bayağı uygun.
biraz da uyguna kaçayım diye evet eşinizi düşünmüşsünüz.
Ben, ben hep öyleyim. Ben hep öyleyim.
Pikabın yanında bir alet görüyorum. O ne, ne işe yarıyor?
Spor aleti. Titriyorsun onun üstüne çıkıp da bütün yağlarından
Titriyoruz.
Bu formülüne mi borçlusun yoksa Nazire?
arınıyorsun. Herhalde.
Gösterir misin bize?
Hani onun üstüne squat falan da yapılıyor.
Bir görelim.
Ya göz hepsini görmek istiyoruz biz bence.
Bir görmek istiyoruz, evet.
Yani o squat'ı falan yapamam tabii ki de de hani tabii normal üstüne çıkıp hani duruyorsun sabit bir şekilde.
Ben çok görmek isterim.
Hani o
Ben de,
Aynen, ben de merak ettim.
hareket falan yapıyorsun.
ben de görmek isterim.
Hani elbisemle ne kadar yapabilirim kızlar bilmiyorum. Alabilir miyim ben onu buraya?
Hemen veriyorum Nazire'cim.
Çok merak ettim. Üstüne çıkıp bir gösterir misin bize nasıl olduğunu? Görelim.
Tabii gösteririm.
Ayakkabıyla mı çıkacaksın?
Çok merak ediyoruz.
Herhalde.
Çok iddialısın.
Normalde topukluyla yapıyorsunuz galiba.
Ha.
Ay düşme.
Yok böyle arttırıyorsun.
Ha, iyiymiş.
Oo, çok
Böyle hareket
Bayağı
değişik.
falan böyle yapıyorsun bunun üstünde.
eğlenceli müzik falan açıp dans ediyorsundur.
Oryantal açıyorsun böyle.
Oo ne güzel.
Arkada mezdeke.
Bu sizin yağlarınızı eritiyor.
Bu hemen şey arkadan fon müziği.
Oynasana biraz. Oo oyna oyna. Evet.
Denemek isteyen var mı?
Ben istemiyorum.
Ben de deneyemem.
Ben de istemiyorum.
Bu kadar güvenmiyor musun?
Teşekkür ederiz.
Korkmayın ya, yemez sizi, gelin. Size çok faydası var gerçekten de.
Ben deneyebilirim çok az da olsa.
O zaman seni sahneye alayım.
Bu kadar hızlı bir şekilde değil o zaman.
Tamam. Ve ooo başım.
Şöyle ben seni indireyim. Düşmem değil mi?
Yok yok hayır.
Başladık sanırım.
Evet.
Bayağı hızlı sağlanıyor kızlar şu an.
Güzel mi Zehra?
Evet, her yerimin sağlandığını hissediyorum.
Bak düz dur, bak düz dur.
Yağların eridiğini hissediyor musun?
Her yerim şu anda titriyor.
Düz dur. Düz dur.
Tamam, bana bu kadar yetti.
Dur, hayır bir dakika.
Tamam, bu kadar iniyorum.
Bu kadarla bak zayıflayamazsın.
Biz bunu daha sonra konuşalım. Durdurdum. <laughs>
Tebrik ediyorum seni.
Hanımlar spor yapmaya başladığınıza göre salon yorumlarınız bitti herhalde.
Bitti.
Evet, bitti.
Bitti.
O zaman Nazire'nin mutfağına geçelim. Orada da yorumlayacağınız epey şey var.
Hanımlar yalnız bahçe kapısından geldik de ben normal daire girişini çok merak ediyorum. Oraya bakabilir miyim oraya?
Tabii ki de bakabilirsiniz.
Gideceğim.
Ben de bakmak istiyorum. Ben de seninle geleceğim.
Tabii.
Gel bence de bakalım.
Şöyle gidelim bakalım neler var neler yok, oraları da görelim.
E biz de o zaman mutfağa doğru geçelim hanımlar.
Olur, geçelim.
Geçelim. Olur.
Bizi bahçe kapısından aldı ama dairesinin giriş kapısını da görelim bence.
Gel bakalım neler var neler yok.
Gel. Düşme, dikkat et.
Ay girdim içine.
Ay, yavaş kız. Topuklarımız giriyor içine. Nasıl yapmışlarsa.
Evin girişi de güzele benziyor.
Evet evet güzel. Bizi bu kapıdan da alabilirmiş aslında.
Katılıyorum. Diğer kızlar beklemesin, girelim bakalım ne yapıyorlar.
Güzelmiş. Hadi zil çal bakalım.
Tekrar hoş geldiniz kızlar.
Merhaba.
Buradan da gelelim dedik.
Merakınızı giderdiniz mi?
Buradan da gelebilirmişiz. Evet gayet güzel.
Gayet gördük.
En azından ayakkabılarımız zarar görmezdi.
İyi ne güzel.
Gayet güzel olmuş burası da.
Olsun.